Burada surun dibinde, surun tam sıfırında dibinde yatıyor. Ebu Şeybe El Hudri radıyallahu teala efendim sahabe-i kiramın büyüklerindendir. Ebu Ayyub el Ensari'den radıyallahu teala sonra İstanbul'umuzdaki en büyük sahabi Ebu Şeybe el Hudri'dir. Radıyallahu teala anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin seyüdfenu tahte suril Kustantiniyeti raculun mines salihin buyurduğu Konstantiniye'nin surlarının tam altında salihlerden bir zat defnedilecek buyurdu. Ebu Şeybe Hazretlerine nasip oldu. Surun tam dibindeki salih zat Ebu Şeybe el-Hudri'dir. Radıyallahu anh hadis-i şerifte geçen zat odur. Onun civarında da orada 2000-3000 sahabe olmasa da tabi'in, birkaç da sahabeden rivayet var. Hazreti Kâb gibi. O makamı ziyareti ihmal etmeyelim. Orada dualar %100 kabul.